Nasıl efendim? Halkın genel geçim durumları nasıl?
Ya kimisine göre iyi, kimisine göre kötü olan da var, iyi olan da var.
Sizin nasıl mesela?
Normal.
Peki şu an gençler mesela ev alabilirler mi? Evlenebilirler mi?
Mümkünü yok. Kimse evlenmeye kalkmasın bence.
Neden o zaman bazı kesimler hani gayet her şey güzel diyor mesela? Nasıl diyor? Neye dayanarak söylüyor?
Ekonomik sıkıntı.
Büyük mü?
Çok büyük sıkıntı var.
Bazıları yok diyor ama işte neye göre yok diyor mesela.
Onların tuzu kuru da o yüzden.
E bizimkisi yaş mı?
Ya bizim yani bazıları normal geçiniyor, bazılarının çok iyi. Yani çoğu insanın da maddi durumu çok kötü. Çok kötü. Yani gerçekten.
Nasıl düzelecek bu durumlar?
Onu bilemem nasıl düzelecek ama bilmiyorum.
Değiştireceğiz. Peki var mı aklımızda bir lider?
Var ama o da bize kalsın artık yani.
Söylemek istemiyorsun.
İyi günler size.
Nasıl gidiyor gençler? Genel geçimler nasıl?
Kötü yani.
Bir dakika ya.
Bilmiyorum, öğrenciyim.
Öğrencisin.
Evet, öğrenciyim. Ya zor yani, İstanbul'da yaşamak bayağı zor. Başka şehirden geldim.
Şu an yurtta mısın, evde misin?
Geçinmek. Yurttayım. Özel yurttayım.
Ne kadar yurt?
Ee, yıllığı seksen bin lira.
Yıllığı seksen bin lira yurdun.
Evet.
Peki var mı yani e, ödeyecek gücü var mıydı ailede?
Ya mesela ailemin ödeyecek, yok hayır, ailemin ödeyecek gücü var ama mesela bana kalmıyor.
Yoksa burslu musun mesela?
Hani mesela şu an daha ayın on beşine bir hafta var. Cebimde param kalmadı yani.
Peki şimdi biz gençlere sorduğumuzda Z kuşağı genelde yurt dışına gitmek istiyorlar. Yurt dışına kaçmak istiyorlar. Bir saniye abi ya, bir saniye ya, bir dakika abi ya. Bak soru soruyorum, araya giriyor. Gel sen sor abi o zaman. Gel abi. Bir dakika abi bak. Şimdi gençlere sorduğum zaman yurt dışına gitmek istediklerini söylüyorlar.
Evet.
Sen böyle bir fikrin var mı aklında? Veya arkadaşlarının falan var mı aklında böyle bir şey?
Ben zaten e, Türk-Alman Üniversitesi'ndeyim. Hani direkt Almanya ile bağlantılı bir üniversite ve hani hedefi Almanya'ya gitmek ama ben hani gitmek istiyorum. Eğer dönebilirsem bir şekilde dönüp hani elimden geleni de yapmak isterim tabii ki ama orada daha iyi fırsatlar verildiği zaman da yani kalmak da isterim yani.
Şimdi biz, biz konuştuğumuzda genelde gidelim, bu ülkeden kurtulalım vesaire gibi bir kafada oluyorlar o yüzden.
Ya hani her insanların öyle düşünmesini anlıyorum. Çok normal yani şu anki yaşadığımız durumda. Çünkü hani şu anda bu İstanbul'da ben hani ben durumumun iyi olduğunu düşünüyorum. Ben bile geçinemiyorum. Ben bile geçinemiyorsam kim insanlar ne yapıyor yani? Asgari ücretle geçinenler nasıl geçiniyor yani? Ya da ne bileyim kolay değil. Kiralar ortada yani. Kiraları geçtim, ev tutamıyorum zaten. Yurtta bile yani yurda o kadar para veriyorum. K Y K mesela bana zaten çıkmıyor. Hani K Y K'da kalma imkanım da yok. Özel yurda çıkmak zorundayım. Ona da o kadar para vermek zorundayım. Hadi benim imkanım var da bir şekilde veriyorum. Başka insanlar ne yapıyor yani?
Peki senin aklındaki lider kim?
Ya aklımda lider bilmiyorum. Efendim?
Ben hanımefendiye sordum. Bir saniye. Sana sorduğumda sen söylersin.
Ya şu ankinden memnun değilim. Yani e, ama kim olsa daha iyi olur onu da bilmiyorum. Yani ben daha çok liderleri, siyaseti takip etmektense ya bir şekilde sadece şu ekonomi artık düzelsin. Yani bir Gençliğimizi yaşayabilelim istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Belki Mansur Yavaş çıksa iyi olur ama çıkmayacak.
Belki de bir seçim taktiği.
Yani
Adaylığını belki de bilerek açıklamıyordur.
olursa güzel olur ama Mansur Yavaş olursa veririm.
Oy verirsin. Peki teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ne demek, rica ederim.
Amcacığım sana sorayım. Nasıl durumlar?
Vallahi durumları gördüğünüz gibi yer yerle gök birbirine bağlıdır. Fakat ikisi de durmadan ağlıyor. Yerle gök birbirine bağlıdır. İkisi de ağlıyor. Yokluktan, pahalılıktan, sıkıntıdan. Şu gençleri görüyorsun bak, şu gençleri görüyorsun. Kimin kimin üstü düzgün, kimin karnı tok. Bunlar bugününkü istikbalidir, yarının gelecekleridir. Bu geleceklerimizi hep inkar ettik. Bu geleceklerimizi hep inkar ettik. Bu gençler olmadıktan sonra benim gibi bir adam olmasa daha iyidir. Kiralar başı başına almış gidiyor. Asgari ücret beş bin beş yüz liradır. Bir kira on on iki bin liradır. Bir e, kilo portakal, bir kilo e, pardon domates yirmi bin liradır. Ben geçinebiliyorsam bu nasıl geçinir, o nasıl geçinir, o nasıl geçinir?
Şimdi evler bir milyondan falan başlıyor.
Ne?
bir milyon lira. bir trilyon, bir trilyon ev.
Neyi? Hayır, bir trilyonluk ev yok canım. Hiçbir trilyonluk ev yok.
Ne kadardan başlıyor evler?
Bak ben Ataşehir'de oturuyorum. Ataşehir'de oturuyorum. En kötü yeni yapılmış iki artı bir yetmiş beş metrekare ev beş milyon lira. beş milyon lira istiyorlar. Memleket bu şekildir. Memleket kavrulmuştur. Rahmetli şeyi, kocanın dediği gibi kadayıfın altıyla üstü kızarmıştır. Bu kadayıfın kızarmış artık son, sonuna gelmiştir.
E kim düzeltecek bu durumları?
Bu, buyur.
Var mı aklında bir lider?
Evet.
Kim var aklında?
Aklımda. Se, se, canım ben Tunceliyim.
Abi bir dakika ya.
Selo'yu bırak. Ben bu anda Millet İttifakı ile ve Sol İttifakları bu işi götürecekler.
Abi bir dakika ya. Kurban olayım bir dakika ya. Konuşan bitirsin sonra sen konuş. Bir dakika abi ya. Ya konuşana saygın yok. Sen konuşurken de başkası girecek lafa abi.
Bak, bak sayın arkadaşım, güzel dostlar, gençler. İlahi bir başkasının fikrine müdahale etmeyin. Başkası da, bir başkası da sizin fikrinize müdahale.
Abi bir dakika kurban olayım bir dakika ya.
Ben
Abi bir dakika diyorum hala. Laftan anlamıyor musun abi sen? Bak, bak abi konuşuyor. Müsaade et. Yalan konuşmuyor adam. Kendi fikrini söylüyor. Sen söyledin ya yalan, yanlış konuşuyor diye.
ya şimdi bu memleketi artık yirmi senedir şu Cumhur İttifakı idare etti. Bu anda Millet İttifakı ile Sol İttifak'ın birleşeceği bir cumhurbaşkanı da çıkarırlar, dört yüz milletvekili de çıkarırlar, parlamento sisteme de dönerler ve bağımsız bir cumhurbaşkanı da olabilir.
Peki en doğru aday kim olmalı sence?
Vallahi şimdi onu bana sorarsan o e, bende kalsın demiyorum. Şimdi şeyi düşünüyorum. Mesela arkadaş demen Selahattin Demirtaş söyledi. Arkadaş demen Selahattin Demirtaş dedi. Doğrudur. Bugün Ekrem İmamoğlu da layıktır. Ankara Belediye Başkanı da layıktır. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da layıktır. Altılı masadakiler de layıktır.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş ismini biz çok duyuyoruz şimdi sorduğumuzda.
E, o biraz ben e, a, görevi çok iyi yapar fakat o, toparlayamaz.
Sen ne düşünüyorsun mesela kendisiyle ilgili? Yapabilir mi?
Oyu toparlayamaz.
Peki teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Dostum nasıl gidiyor? Genel geçimler nasıl? Sen geçinebiliyor musun?
İyiyim abim, sağ olasın. Ben geçinemiyorum. Niye?
Niye?
Ben kendi hakkımı alamıyorum. Niye? sekiz saat kağıtta yazıyor ama o kağıdı hepimiz tek tek okuyoruz. Burada hepiniz şahitsiniz. İşlere giriyorsunuz, kağıtları okumuyor musunuz? Ama çalışma saatim on altı saat, on iki saat. Ben yirmi beş tane personel çalıştırıyorum ama değil kendi hakkımı, onların hakkını bile alamıyorum.
Sen on iki saat
Bak elim kesik. Kendi mesleğim aşçılık. Ama ekonomimiz diyor, maaşınızı yükselteceğiz. Ben maaş yükseltmek istemiyorum. Niye istemiyorum? Çünkü ne kadar zam yapıyor bize, o kadar da diğerlerine de zam yapıyor. Bir elden alıyor, bir elden veriyor. Anlıyor musunuz arkadaşlar beni?
nasıl düzelecek peki bu durumlar?
Nasıl düzelecek abi?
Ya da düzeltebilecek bir lider var mı mesela senin aklına?
Düzelecek biri var.
Kim var?
Benim açımda Selahattin Demirtaş. Ben kendim Diyarbakırlıyım. O adam şimdi niye için niye için içeride atıyor? Sadece Kürtleri savunduğu için ve bütün herkes, Kürtler değil, Türk bir Laz, Arap, hiçbir şey fark etmiyor. Adamın içi dürüsttür. Adam herkes için konuşuyor. Değil benim için, senin için, onun için.
Kimi aday gösterir sence peki? Kimi işaret eder?
Ben olsam ben Selahattin Demirtaş seçerim.
Tamam, Selahattin Demirtaş şu an içeride. Selahattin Demirtaş şuna oy verin veya buna oy verin der mi?
Ben Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu tercih ederim.
Onu mu gösterir?
Ha, ben onu tercih ederim. Ya da Meral Akşener.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.